Larian Studio ile bir görüşme sırasında Swen oyunlara ufak ipuçları bıraktıklarını ve bir sonraki oyunlar hakkında bilgi verdiklerini açıkladı. Bunun üzerine tabii ki Reddit coştu. D O S ikide gerçekten bir kavanoz zihin kurtçuğu bulunuyor ya da final sahnesinde başka dünyadan gelen ırk insanların beyninden beslenenler diye bir cümle geçiyor. Ayrıca Fane'in son konuşmasında ahtapotlar komplo kuruyor derken sözü kesiliyor. Yani D O S ikide gerçekten Baldur's Gate üç için göndermeler vardı. Sorun şu ki ne arayacağınızı bilmeden sayısız ufak detay içerisinde yeni oyun için ipucu aramak imkansız. Yine de Reddit'te dönen bir resim var. Bilinmeyen bir varlığı işaret ediyor, beyaz gökyüzündeki karanlık güneş ve bir teklif. Belki de bir uyarı. Keşke birden Larian, Berserk'in animasyon haklarını satın aldık ve mangaya sadık modern bir animasyon geliyor dese, tabii ki bu bir hayal. Yeni oyun hakkında ipuçları bulursanız kesinlikle not edin, sonra dolandırıcı medyumlar gibi ben demiştim dersiniz. BioWare'in hikayesine ucundan değinmiştik. Zamanında Baldur's Gate bir ve ikiyi yapan firma üçüncü oyunu elini tersiyle itip Dragon Age serisini başlatmıştı. Bugün de Dragon Age'in yeni oyunu Veilguard'dan konuşacağız. Görselleri inanılmaz gözüküyor. Geçtiğimiz günlerde bir soru cevap yayını yaptılar. Oyun BioWare'ın son oyunu gibi açık dünya olmayacak, yani lineer ilerleyen bir hikaye anlatımı göreceğiz. E A tarafından satın alınmış olsalar da mikro ödeme sistemi ya da sürekli online olmanızı isteyecek bir oyun karşımızda yok gibi gözüküyor. Bu konuda yine son dakika değişiklikler olur mu bilemeyiz. Şimdilik biraz umutluyuz. Oyunda ekipmanların dış görünüşünü değiştirme olacakmış. Yani statları etkilemeden görseller üzerinde oynama imkanımız olacak. Diyalog seçimleri oyunun tonu, duygusal ve aksiyona yönelik olacak. Herkes gibi onlar da bu oyunda seçimlerin çok önemli olduğunu ve önceki seçiminize göre değişik cevaplar alabileceğinizi söylüyor. Umarım en az Baldur's Gate üç kadar iyi iş yaparlar. Aşk yaşama konusunda ise bütün karakterler panseksüel olacak. Yani kim kime dumduma bir durumla karşı karşıyayız. Kim sizi beğenirse üzerinize atlayabilir. Önceki oyunların aksine üç yerine iki yoldaş olacak. Onları kontrol edemiyoruz ama özelliklerini nerede kullanacaklarını seçebiliyoruz. Bu oyunda Combat Wheel dedikleri taktiksel bir durdurma mevcut. Bu ekranda yoldaşlarınızın ne yapacağını söyleyerek bir combo çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca düşmanın zayıflıklarını görmeniz de mümkün. Combat üçüncü şahıs kamerasından olacak, taktiksellik yoğun olacak deniyor. Seviye sistemi olacak, özetle harika gözüküyor, hep birlikte göreceğiz. Dungeons and Dragons'ın altıncı versiyonu geliyor ama Wizards tarafından değil. Blackflag, Daggerheart, M C D M geçtiğimiz aylarda bir sürü masaüstü rol yapma oyunu anons edildi ve oyun testleri başladı bile. One D and D yani Wizards'ın çıkardığı yeni D and D versiyonu ilk çıktığı zamanlarda yayıncıları, içerik üreticileri hedef alacak açıklamalar ve dayatmalar getirdi. Topluluk buna karşı çıktı, nihayetinde kazandı ve bu dayatmalardan geri adım atıldı.
Yine de Wizards ağır bir darbe aldı. Ayrıca One D and D aslında beş buçuk gibi bir şey. Sadece yüzeysel değişiklikler yapıyor ve asıl eksikliklere dokunmuyor gibi. Şimdi topluluk bir hamle daha yaptı ve D C yirmiyi duyurdu. Kickstarter'da bir dakika içinde fonlanmasını tamamlayan ve şu anda bir buçuk milyon dolardan fazla bağış toplayan bir proje. Bu sayı aslında Wizards'ın milyar dolarlık varlığına yetişemese de konuşulmaya değer. The Dungeon Coach tarafından geliştirilen D C yirmi şu an aktif olarak oyun testi aşamasında ve sıfır yedi versiyonu deneniyor. Karakter yaratma, seviye sistemi, aksiyon mekanikleri bir hayli değişmiş ve ben çok sevdim. Mesela aksiyon mekanikleri Pathfinder gibi üç aksiyon puanı şeklinde ilerliyor. D C yirmide tabi dört tane var. Ancak herkesten ayrılan kısmı bu aksiyon puanlarınızı saklayıp reaksiyon göstererek başkalarının turlarında da kullanabiliyorsunuz. Yani D and D'de amacınız aksiyon, bonus aksiyon, reaksiyon her şeyinizi olabildiğince verimli kullanıp sıranın size geri gelmesini beklemek. Ancak D C yirmide herkes her saniye oyunun içinde. Düşman bir aksiyon aldığında siz de kalan aksiyon puanlarınıza cevap verebilirsiniz. Çok interaktif gözüküyor. D C yirminin detaylarına ineceğimiz bir video gelecek. Kaçırmamak için abone olun. Faes A R şu an herkese açık betasında. Özellikle D and D yayını açanlar için paha biçilmez bir uygulama olacak. Kameranızı gerçek zamanlı olarak efektlerle süsleyebiliyor. Gerçekten çok çeşitli giyilebilir eşyalar var. İstediğiniz karakteri yaratmanız mümkün. Bu giyilebilir eşyaların hepsi tam sürüme geçtiğinde paralı olacak. Yine de alfayı kullanan kişilere favori eşyaları hediye edilecekmiş. Açıkçası uygulama alfa gibi değil çünkü neredeyse hiç bug veya kamerayı zora sokacak düzeyde bir açık görmedim. Muhtemelen bu bir pazarlama stratejisidir. Herkese açık, yani herkes kullanacak ve uygulama gerçekten güzel. Daha sonra paralı versiyona geçtiklerinde kullanmaya devam etmek isteyeceksiniz. Eğer siz de bir karakter yaratıp onlarca oyunda <laughs> aynı karakteri kullanıyorsanız belki sonsuza kadar aynı avatarla takılabilirsiniz. Ama umarım bunu yapmıyorsunuzdur. Steam Next Fest indirim değil ama yakında çıkacak oyunların demolarını oynayabileceğiniz bir festival. üç oyun dikkatimi çekti. Blacksmith Master, Tavern Master'ın yapımcıları tarafından yapılmış. Aynı mantıkta bir oyun, açıkçası Tavern Master'ı da oynamamıştım. Ama oynayan çok kişi görüyordum. Şuna biraz bakayım dedim ve garip bir şekilde sardı. Normalde sadece eşyaların dizaynlarına bakıp eşyaların özelliği ya da tiplerinden ilham alıp D and D'de kendi silahlarınızı yapın diyecektim ama Tavern Master'ı sevdiyseniz bakabilirsiniz. Tiny Glide garip bir şekilde Türkçe ve gerçekten takdir ettim. Yani sonuçta çevirecekleri çok az yer olsa da bunu yapmayan firmalar var. Açıkçası oyunu gördüğümde D and D'de kullanmak için üç boyutlu görseller, kaleler üretebilir miyim acaba diye biraz bakınayım dedim. Beklediğimden az araç var, kullanım açısından rahat ama bu amaçla kullanılmak için çok uzun yolu var. Tavern Talk D and D evreninde geçiyor ve biraz ilgi çekici konuşmalar var. Gelen kişileri dinleyip onların istediği kabiliyeti güçlendirecek içecekler hazırlıyorsunuz. Yani çok boş zamanınız varsa belki N P C yaratırken size ilham olsun diye demosuna bakınabilirsiniz. Ama tam oyun olarak ben de oynayacağımı sanmam. Benlik değil. Yeni serimize henüz isim bulmadım ama masaüstü rol yapma isimlerinden ve R P G oyunlarından haberler tarzında ilerleyecek. Şimdilik esen kalın.